Merhaba arkadaşlar. Beybi Oyun Nevisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çakma PUBG oynayacağız. Evet. Ben polis olarak seçeceğim. Evet. Adımız evet. Beybi konuşsan kediyle. Bebekler. Evet. Çakma PUBG Pixel demişler. Bunu bilgisayar, bunu arkadaşlar bilgisayar, tablet, telefondan Google Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Açıklamada size linkini vereceğim. Ya da vermeyebilirim yani PUBG Pixel deyince çıkıyor arkadaşlar. Ve hemen oynayalım. Evet. Sesini kısayım biraz. Evet. Evet. Şu anda uçağa binmiş. Evet. Elimizde. Şimdi şuraya inmek istiyoruz. Anam anam anam, ağaca düşmeyeyim. Tamam. Bunlardan en iyisi PUBG. Sizde rekorlar. Aha. Aa, öleceğim. Öleceğim, hemen kapıyı açmam lazım. Nasıl açacağım? Ha. Elimizde kapıyı açıyoruz. Nasıl alıyorduk ya? Evet. F ile silah alıyoruz. Oo, çok iyi. Bunlardan en iyisi PUBG'dir. Bir tane Puh, çık çık. Bir tane çekiç aldım ama bu işe yaramaz. Allah! Allah! Allah!
Bir daha girelim. Arkadaşlar orada öldüm. Orada öldüm. PUBG'ni yani PUBG oynuyorduk. Oynuyoruz. Gel derken bir adam bizi öldürdü. Ve konuşan bebekler. Konuşan bebekler. Evet, uçağa bindik. Aha. Paraşüt. Zaten paraşüt otomatikman açılıyor. Aa, adamlar orada. Anama ağaca düşmeyeyim de ağaca düşsem ölürüm. Heh, şimdi gidelim gidelim. Hemen gidelim. Oo, yumruk atabiliyoruz. Dur. El. Evet. Dur dur. Evet. Oh, itti beni. Evet. Bir saniye. Bir saniye, silah değiştirmem gerek. Nasıl atıyorduk? Oo, çok güzel bu. Orada adam var. Orada adam var. Orada adam var. Lan. Arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar orada adam var. Onu öldüreceğim şimdi. Ama o beni öldürmemesi lazım. Anam bana sıkıyor lan. Lan saldırıyor lan, saldırıyor lan.
Lan ana adama saldırıyor lan. Saldırıyor, saldırıyor lan. Saldırıyor lan. Eve sığın, eve sığın. Eve sığın. Aha. Al. Nasıl ana adama saldırıyor. Lan saldırıyor, saldırıyor. Burada silah varmış. Abi. Öldük. Evet, bir daha play diyelim. Online. Ya kaç tane boss var lan? Öldüremedim bile. Hemen silah almamız lazım. Almayacağız. Nasıl? Nasıl PUBG ise işte yapmışlar. İki ev var. Şimdi nerede doğuyoruz bilmiyoruz ki. Arkadaşlar. Şimdi 10 tane boss çıktı. 10 tane boss'u öldüreceğiz. Şimdi aha ateş ediyorlar. Aha orada. Bu kötü zaten. Ben yanlış anamı yanlış tuşlara basıyorum. Ay yanlış. Bunu alamayız herhalde. Evet. Çıkalım. Kapatalım. Ay, anam yüzüme kapattım. Evet. Kapatalım. Evet. Şimdi burayı <laughs> sayak mı? Ha yok. Soymayak yok. Şimdi üstteki adamları kill atacağız. Hiç kill atamadım. Nerede adamlar? Şuraya atlayabiliyor muyuz? Ha, sonsuzluk. Ha, adamlar doğmaya başladı. Ah, Allah Allah Allah, kaç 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 kaç. Allah, eve sığınmam lazım. Şu eve sığınacağım. Hemen kapıyı aç. Evet. Oo, burada da silah. Oo, tüfek. Aldım. Pua! Çık çık. Pua! Çık çık. Oğlum çeki çıktı. Bununla ne yapacağız? Ben Aha, bunu alayım. Aldım. Oo, çok iyi. Bunu çıkabilirim. Bu gerçekçi PUBG ama yani biraz PUBG'ye çok benziyor ama rezalet. Adamlar yukarıda mı yoksa nerede? Area 40 second. Can bile dolmuyor. Canımız bile dolmuyor. Ateş edebiliyoruz. 8 yani de kill alırsak nerede adamlar? Yukarı çıkalım. Belki yukarıdalar. Orada da ev var. Aha. Lan lan lan. Allah, öleceğim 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 lan, öleceğim. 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 Tek tek evleri, çevredeki evleri gezelim. Şey, eve bakalım. O. Bu kasap bıçağı. Kasap bıçağı. Al. Kasap bıçağı. Bir tane su. Oo, bir tane daha uçak geliyor. Bir tane daha. O. Çekiç. Ve al. Oo, aynı silahtan. Yerdeki kaça bunları boş ver ya. Bir tane daha uçak geliyor. Beni öldürmek için geliyorlar. Ben polisim. Ben polisim. Ben polisim. Ben polisim yani. Ben polisim. Gel. Abi. Harbiden PUBG gibi yapmışlar. Abi ben böyle olacağını zannetmiyordum. Çok az bir oynamıştım bundan önce. Hiçbir şey yoktu. Abi sandığım kadar kötü değilmiş. Yani ama Minecraft gibi. Konumuz Minecraft. Aşağı o. Abi bahçe buldum. Vallahi. Peki böyle aşağı düşsek ölüyor muyuz? PUBG'de öyle mi mantık var mı? Yok yok. Allah Allah, öleceğim öleceğim. Allah Allah Allah. 13 canım kaldı. Ölürüm bir vuruşta ölürüm ama. Kaç kaç kaç. Şu eve bakayım. Şurada da şeyler var. Allah yanlış. Anam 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 Allah. Anam öldürdü beni, öldürdü. Terbiyesize bak. Terbiyesize bak, eşyalarım düştü.
Evet arkadaşlar, böyle bir oyun. Yani siz de oynayın. Sizin de oynamanızı tercih ederiz. TPS diyelim. Tamam diyelim. Bir tane boğuz olsun. Bir tane boğuz öldürürüz ya. PUBG gibi yapmışlar zaten. Şu anda şu bahçeye ineceğiz. Ondan sonra bazı bahçelere bile ineriz. Evet. Polis olduk. Aa, burada da araba var. Ona arabayı sürebiliyoruz. Cidden. Abi harbiden gerçekçi gibi yapmışlar PUBG'yi. Dur ben şuradaki bahçeye gideyim. Abi cidden PUBG gibi yapmışlar. Hop. Allah çarpacağız ya. Aha çarptık. Çıkalım. F ile arabaya biniyoruz. Bir de F'ye tekrar basınca çıkıyoruz herhalde. Burada hiçbir adam yok. Mermi. Silah da lazım. Silahımın mermi de bitti. Silahımın mermisi bitti. Şimdi çıkalım. Ya itti bizi ya. Abi şu kapıyı kapat. Tekrar aç. Oha. Dur. Önce şunu al. Evet. Şunları alalım. Bakalım. Da.
Ne alamıyor muyuz mu ya? Poa çık çık. Poa çık çık. Poa çık çık. Çok güzel ama bu. Yani bunu alacağım ya. Diğer silahları boş ver onları. Bu ne ya? Bu evde hiçbir şey yok. Bir tane adam yok mu ya? Ben bu PUBG'yi sevmedim herhalde. Neyse. Çıkayım mı? Ana çıkamıyoruz. Çıkış şeyiyle ateş ediyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir PUBG. Herhalde ölünce çıkıyoruz, yani çıkamıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir PUBG. Eğer PUBG videoları, çakma PUBG videolarını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.